Böyle deneye dayalı ilimler, dini ilimler diye böyle batıdan gelme böyle bir kategorizasyon var. Bizde yani bu fen bilimleri, matematik, kainat, tabiat ilimleri bizim kitabımızın bizden istediği aynen namaz kılmak gibi bir emrin bir başka parçası olduğu algısı daha henüz yetişmedi. Yani yerleşmedi. Adam mesela bu ilimlerle ilgilenmeyi zait görüyor. Buna gerek yoktur. İlim dediğin işte tefsirdir, hadistir, fıkıhtır, şudur budur. Yani tıpla,
Ve onların ilim dediği de aslında ilim değildir.
kainatla ilgilenmek diye bir mecburiyet içerisine girmiyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'in o alemle alakalı bir şeyler söylediğini de bizim yani literatürümüzle ilgilenen pek çok akademisyenimiz bile Kur'an'da böyle bir dünya yoktur noktasında hala daha. Yani siz ona kainat kitabında Allah'ın şöyle bir mesajı var deyince yok yok bu kitapta öyle şeyler olmaz deyip yani sizi kainat kitabına götürecek bir motivasyon içerisinde değil kardeşlerimiz.
Bak şimdi ben size şimdi söyleyince bir şey hatırıma geldi. Biliyorsunuz biz namaz vakitleriyle alakalı kutup bölgesinde 4 tane seyahat yaptık ve en son seyahatimizde de yani kutup ayılarına yem olmaktan Allah'a şükür kurtulduk.
Evet.
Yani çok zor şartlar altındaydı. Ve donma tehlikesileri falan filan, kar fırtınası da tutulmalar yok.
Tromsø mi? Nerede?
Svalbard'a gittik yani. Tromsø'da güneşin hiç doğmadığı bir yer ama oradan 2 saat daha kutup noktasına uçtuk uçakla.
Ha, tamam.
Şimdi ben şimdi ismini telaffuz etsem Türkiye'de deprem meydana getirecek olan bir kişi 2 sene evvel telefonla konuşuyoruz. İşte bu kutup bölgesindeki yapmış olduğumuz seyahatlerin sonuçlarını anlatıyorum. Dedim ki eğer biz Kur'an'la gitmeseydik oraya elimiz boş dönerdik. Hocam ya ben de senin bu sözünü kabul edemiyorum. Kur'an'da bir şey yoktur ya.
Dedi.
Ve bu adam Türkiye'de dini sahada otorite sayılanlardan birisi. Ya kardeşim tamam dedim. O zaman toplayın adamlarınızı, ben de var mı yok mu size göstereyim. Ya bu gerçekten hikmetten uzak bir İslam alemi. 5 para etmez Mehmet Hoca. At çöpe. Çöpe at. Bu ne demektir biliyor musunuz? Mutfağı yiyecekle doldurmuşsunuz ama yemek yapmasını bilen bir kişi yok. O şey yiyecekler ne işe yarar? O etler kokar. O şeyler, sebzeler çürür. Ne işe yarar? İslam alemi Resulullah'ın Kur'an'dan nasıl hüküm çıkardığını bilmiyor. Siz çok iyi biliyorsunuz. Bunun ne yöntemi var, ne sonuçları var. Zaten belli ortada. Ya din adamı, bilim adamı ayrımı olur mu? Yani sen Allah'ın kitabını okuyorsun da uzay bilimleriyle uğraşan başka bir kitap mı okuyor?
Ya, onun da Allah'ın bir kitabı olduğu hala kavranmadı. Yazık yani.
Ya sen Allah'ın ayetiyle uğraştığını söylüyorsun. Aslında sen Allah'ın ayetiyle uğraşmıyorsun ama diğer bilim dalları Allah'ın ayetiyle uğraşmazlarsa hiçbir şey elde edemiyorlar. Ne kadar bilim adamı varsa mutlaka Allah'ın ayetlerini okumak zorunda.
Tabi tabi tebsireten ve zikra li külli abdin münib diyor Kaf suresinde. Kainat kitabının ayetleriyle uğraşanlar Hakka yönelen adamlar diye tanıtılıyorlar yani.
O kadar. Ama dürüst olma meselesine gelince kainat kitabını okuyan alimler arasında da dürüstlerin sayısı az. Kur'an okuyanlar arasında da dürüstlerin sayısı. İşte ve ma yezzekkeru illa ulul elbab o. Allahü Teala dik duranlara bu neticeleri gösterir. O keşifleri yapanlar dik duran, ilimlerini kendi menfaatlerine kullanmayan insanlardır. Bu din sahasında da böyledir. İlim sahasında da böyledir. Ya diyor ki işte ben Allah'ın ayetini okuyorum da sen, ya Allah Allah, o da Allah'ın ayetini okuyor ya. Sen başka bir şey mi okuyor? Ve birlikte okumak zorundasınız. İlk inen ayetlere bakalım. Allahü Teala ne diyor? Estağfirullah. İkra, oku. Oku ne demek? Yani zihninde toparla demek. Kara, cema'a ve damme demektir.
Hı.
Yani zihninde toparla.
Evet.
Bismi Rabbike, Rabbinin adıyla. Ellezî halak, yaratan Allah. Hemen ilk ayette yaratılışa dikkati çekiyor.
Hemen kainat kitabını.
Hemen kainat kitabını oku diyor. Çünkü o anda Resulullah'ın önünde okuyacak başka kitap yok ki.
Metin yok. Tabi.
Peki Adem Aleyhisselam ilk önce hangi kitabı öğrendi?
Evet. Eşyanın isimleri. Yani kainat kitabını.
Eşyayı öğrendi, kainat kitabını öğrendi.
Tabi.
Ya böyle İslam alemi olur mu? Hikmetsiz bir İslam alemi olur mu?
Şimdi bu akşam okuduğumuz ayetlerin hemen karşı sayfasına ve kedalike nuri İbrahim'e melekûtes semavati vel ard. Allah peygamberlerine göklerin yerin melekûtünü yönetim biçimini de öğreteceği bilgilendirmeler yapmış yani.
Ya onu bilmezseniz
Kainat kitabı bizim laboratuvarımızdır. Yani nasıl bunu hayatımızın dışına iteriz? Yani hayret yine hayret.
nasıl sen Allah'ın yarattığı ayetle indirdiği ayeti nasıl ayırabilirsin? Allahü Teala demiyor mu? Yani bu Allah'ın kitabıdır diyorsun. Bir adama diyorsun. E kardeşim ben nereden bileyim bunun Allah'ın kitabı olduğunu? Kafir misin sen? Tövbe estağfurullah. Adam eşhedü diyecek ya. Ben şahidim diyecek kardeşim. Anlatsana buna. Allahü Teala ne diyor? Estağfirullah senurihim ayatina fil afaki ve fi enfusihim ennehu'l hak.
Ayatina fil afakı ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Fussilet 52'de.
Fussilet 52. Onlara çevrelerinde ve kendi işlerindeki ayetlerimizi göstereceğiz. Yani bütün insanlar doğduğu günden öldüğü güne kadar Allah'ın ayetlerini okuyor. Çevredeki ayetler. Oradan evrensel nitelikli bilgiler elde ediniyor.
O bilgilerle bu Kur'an'daki bilgiyi karşılaştıracak ki ha enneul hak.
Hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Ya.
Kendileri için açık ve net bir şekilde bunun hak kitap olduğu ortaya çıksın da o zaman eşhedü demeleri mümkün olsun.
Ya.
Ya sen adama diyorsun ki bunun manasını anlamazsın. Bu ne demektir? Sen Müslüman olamazsın demektir. Daha neye inanacaktı adam? Ya Kur'an'ın anlamını öğretmediğiniz zaman Kur'an'ın kendisini bütün insanlara ezberlettirin. Neye yarar?
Bir CD gibi olur işte, ezberlemiş.
Evet, bir CD, insanları CD haline getirmiş olursun ama bir farkla CD'yi dolaba dizersin, insanları dizemezsin.
Evet. Yani demek ki bu kainat kitabıyla vahyedilen kitabın yazarı diyelim, sahibi aynı varlıktır. Cenab-ı Hak'tır.
Tabii Allah-u Teala
Dolayısıyla bu kitaptan da Allah'a ulaşmak gerekiyor. Üç kitabı da, insan kitabını da, kainat kitabını da, vahyedilen kitabı da birlikte okuyup Allah'a ulaşmak. Bunların hepsi birlikte okunursa demek ki üretilen şeylerin adına hikmet denecektir yani.
üretilen bilgiye hikmet denecek.
Evet.
Mesela işte biz Svalbard'a gittik. 13 Ocak'ta Svalbard'daydık. Yok, 12 Ocak'ta oradaydık. Öğlen vaktinde, yani gündüz saat tam 12'de güneş ufkun 10 derece altında.
Ortalık aydınlık ama güneş yok.
Bak şimdi giderken bizim astronom arkadaş, Allah selamet versin. Dedim orada biz gündüzü göreceğiz. Biraz zor görürüz dedi. Çünkü astronomide bu yok. Ve gittik gördük ve resimlerini çektik geldik. Şimdi Allahü Teala orada niye gündüzü gördüğümüzü anlatıyor ama bugün ilim alemi onu henüz bilmiyor. Şimdi siz hikmete yöneldiğiniz zaman Kur'an bütün ilim, ne kadar yeryüzünde ilim varsa hepsinin muhtaç olduğu, onsuz edemeyeceği bir kitap haline geliyor. İnanmak başka bir şey. Yani huden lil muttakin o başka. Ama inansa da inanmasa da, yani siz sevseniz de yani inansanız da inanmaz, ya da şöyle söyleyeyim, Müslüman da olsa bir adam, kafir de olsa bir bardak su onun susuzluğunu giderir. Onun için bir kişi mümin de olsa kafir de olsa Kur'an onun ihtiyacını giderir. Kur'an onun ihtiyacını giderecek ki o kişi bu kitabın Allah'ın kitabı olduğuna kesin inansın. Ondan sonra gerçeği örtsün de kafir olsun.
O zaman zaten kafir kavramı yerli yerine oturuyor.
Yerli yerine oturuyor, evet.
Yoksa mutlak inkar manasını alınca yerli yerine oturmuyor.
Öyle bir kafirlik yok yeryüzünde.
Tabii.
Öyle bir kafirlik yok.
Evet. Hocam şöyle son yarım dakika içerisindeyiz. Varsa bir mesajınızı alalım. Kardeşlerimize hayırlı iftarlar dileyeceğiz.
Valla ben şey yapayım, yani bütün müminlere buradan hitap ediyorum.
Kitap dediğimiz zaman herkes ne olduğunu biliyor ama çok üzücü bir şey, kabul edilemez bir şey ama bugün İslam aleminin kütüphanelerinde felsefeyi bir kenara bırakırsanız hikmetle ilgili hiçbir çalışma yoktur. Yani kitap ve hikmet kavramı ikisini birlikte işte bizim son senelerde yapmaya çalıştığımız bir takım şeyler var. İslam alemi hikmete yönelsin.
Evet.
Allah'ın indirdiği ayetlerle yarattığı ayetleri de asla ayırmaz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Değerli